Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Y K S'den çıktık. Şimdiki psikolojinizi anlıyorum. Hangi şehire gideyim, hangi bölümü okuyayım gibi kafanızda bazı soru işaretleri var. Ben de kendi adıma e, bildiğim, okuduğum, altı yıldır da yaşadığım Burdur'dan, buranın işte ulaşım şartlarından birazcık bahsetmek istedim. Gelmeden önce bir fikriniz olsun veya tercih etmeden önce e, bir fikriniz olsun diye bu videoyu çekiyorum. Burdur yaklaşık merkez nüfusu yüz yüz on bin kişi civarında olan, işte Antalya'ya bir buçuk iki saat mesafede, Akdeniz bölgesinin biraz daha iç kısmına doğru, maalesef deniz kenarı değil, iç kısmına doğru olan bir şehrimiz. Küçük bir şehir. Bunun dezavantajları da oluyor, avantajları da oluyor bazen. Hani öyle gezip tozabileceğiniz sürekli bir mekan falan yok burada. Ee, ne yaparsınız işte kafeye gidebilirsiniz. İşte ufak tefek yani eğlence alanları kendinize yaratabilirsiniz. Tabii bu, buranın da bazı avantajları var. Ee, Burdur Gölü yakın zaten, hani e, benim evimden bile görünüyor yani Burdur Gölü. Şuradan on on beş dakikalık bir yer. Göller yöresi olmasının sebebiyle de işte Gölcük var burada. Gölcük Tabiat Parkı. Geçen gün gittim ben. Hani gerçekten efsane bir yer. Doğasıyla şeyle. Ondan sonra herkesin bildiği zaten Salda Gölü var. Şurada işte yine arabayla otuz kırk dakikada ulaşabileceğiniz bir yer. Ondan sonra Antalya'ya gidip gelebilirsiniz hafta sonları. Isparta kırk dakika falan. Şimdi küçük bir şehir dedik. Tabii imkanları da bazen ona göre oluyor. Burada öyle çok fazla alıştığınız, sevdiğiniz e, zincir markalar yok. Hatta burada A V M de yok. Öyle hani Burger King, Popeyes gibi şeyler yok. Hani zincir olarak Domino's var. Başka da öyle işte şeyler, kafeler falan var işte. Soulmate var, Gloria Jeans var. Ondan sonra yine McBeer'ımız var burada. Ya buralara falan gidebilirsiniz. Yani bir günde üniversiteli burada ne yapar? Ondan biraz bahsedeyim. Gelmeden önce fikriniz olsun. Sabah kalktınız, okulunuza gidersiniz. Öğlen olur. Bir öğle yemeğine gidersiniz. Ya Avşaran e, yemekhanesi var. Onu da işte e, şey yapmayı düşünüyorum. Makü kampüs turu yapmayı düşünüyorum. Onunla ilgili yorumlarınızı da aşağıya yazın. Nasıl olur sizce bu kampüs turu yapıp üniversitemizi tanıtalım mı? E, ilgilenir misiniz böyle videolarla? Yorumlarda belirtirseniz faydalı olur. Avşaran'da işte bir yemeğinizi yersiniz. E, güzel bir yemekhane var orada. E, ya da kantininizde yemeğinizi yersiniz. Ondan sonra varsa dersiniz dersinize girersiniz. Yoksa ya evinize gidersiniz ya bir kafeye gidersiniz. Arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Ondan sonra akşam olsun bir dışarıya çıkıp bir yemek yiyebilirsiniz. Hani yine lokantalar falan tabii ki de var yani öyle o kadar da mahrum bölgede değiliz. Sadece Bazı zincir e, restoranlar, lokantalar yok. Bu herkesin bildiği restoranlar yok. Okulumuz da e, şehir merkezine yaklaşık sekiz on kilometre civarında. Biraz kaldığınız yere göre de değişebilir. sekiz on kilometre civarında otobüsle merkezden yirmi dakika, işte Emek Otogar'dan da yarım saat uzaklıkta bir yerde, yani Antalya yolu üzerinde bir yerde diyeyim daha doğrusu. Burdur'daki ulaşımdan bahsedecek olursak şehir içi otobüslerimiz var sürekli. Öğrenci beş lira, e, sivil yedi ya da yedi buçuk lira olması lazım. Şehir içinde öyle ulaşımı sağlayabilirsiniz. Onun dışında üniversiteye ulaşımda yine otobüsle. Arabanız varsa özel arabanıza gidebilirsiniz. Biraz buradaki konaklama, kalacak yerlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi Burdur'daki otobüs rotasını böyle bir düz bir çizgi olarak düşünürsek, işte diyelim burada otogar, burası merkez, burası da Emek olsun. Hani bu çizgi üstündeki evler tutuluyor genelde. Ee, bu çizgi derken tabii ki de hani şey olarak söylüyorum, aklınızda canlanması açısından söylüyorum. Otogardan, otogar tarafından ev tutabilirsiniz. Merkezden ev tutabilirsiniz. Bir de Emek tarafı dediğimiz yer var. Ki ben de Emek tarafında kalıyorum. Peki kalacak yer nerelerde kalabilirim diye düşünüyorsanız da yine dört beş tane seçeneğimiz var. K Y K'da kalabilirsiniz. Bununla ilgili işte bazı arkadaşlardan bilgiler aldım. Erkek K Y K arkadaşlar e, merkezde yok. Okul içerisinde var. Yani makü kampüsünün içerisinde e, bildiğim kadarıyla iki tane var şimdilik. Yine e, yenileri de yapılıyor yani şu anda. İki tane erkek yurdu var. İşte onun kalması da şöyle. dört kişilik odalarda kalıyorsunuz. Yani üç veya dört kişilik. Bu değişebiliyor odanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre. üç yüz yetmiş beş T L gibi bir ücret ödüyorsunuz. Odalarınız içinde banyo, tuvalet var. Ee, yeme içme buna dahil. Ondan sonra internet veriyorlarmış kotalı da olsa. Ee, yemeklerin de kotası varmış arkadaşlar. Mesela sabah kahvaltısı sekiz T L diyelim ki. İşte orada kendi işlerine göre tabii fiyatlar da var. Hani dışarıyla aynı değil. Atıyorum bir liraya ekmek alıyorsunuz. iki liraya yumurta alıyorsunuz. üç liraya zeytin, dört liraya peynir falan. Öyle kendiniz yapıyorsunuz. Kotayı aştığınız zaman da kalanını e, cebinizden veriyorsunuz. Yine kız K Y K'da da şöyle bir durum var. İki farklı yurt var. Birisi yarı özelmiş, birisi devletmiş. Yarı özele üç yüz yetmiş beş T L veriyorsunuz. Tuvalet, banyo odaların içerisinde. Yine elektrik, su, yani böyle şeyler zaten yurtlarda denmez de. E, yeme içme dahil ama ilk başta dediğim gibi erkek yurdunda olduğu gibi yeme içmede de bazı kotalar var tabii ki. Yani temizlikte oluyormuş ama hafta sonları galiba kendiniz yapıyormuşsunuz.
Ee, diğer devlet yurdu var yine kızlarda. Kız yurtları da, kız K Y K yurtları da bu arada söyleyeyim. Ee, aşağıda yani Emek tarafında ilk Emek otobüslerinin kalktığı yerden. Yani orada kaldığınız zaman yine otobüse ilk binersiniz. Hani öyle otobüsün dolu geçme gibi bir durumu olmaz. Yani oturabilirsiniz. Ondan bahsedeyim. Yine otogardan kalkıyor otobüslerin bazıları otogar tarafından. Oradan da yine ilk durakların oralarda oturursanız okula giderken oturacak yer bulabilirsiniz. Şimdi kız K Y K'da bir de bir yarı özel bir de e, tam devlet yurdu olan var demiştik. Tam devlet yurdu olan ücret de iki yüz yetmiş beş T L. Burada odalar altı kişilik. Tuvalet, banyo ortak alandaymış. Ee, yine yemeklerde kotalar var. İnternette de galiba on altı gigabayt bir sınır varmış. Ondan sonra tekrar, e, yavaşlamaya başlıyormuş galiba internet. Bir de okul içerisinde, yani kampüs içerisinde bir kız K Y K yurdu var. Aşağı yukarı fiyatları aynıdır ama, e, orada kalan tanıdığım olmadığı için yani araştırdım ama bulamadım şimdi. Diğer bir seçeneğimiz de özel yurt ve pansiyonlar. Yani bunlar nasıl oluyor? E, işte beş altı kişilik odada yine kalıyorsunuz. Yemeğiniz çoğunlukla içerisinde oluyor. İşte herhangi bir fatura ödemiyorsunuz. Kaldığınız yer size kota koymadıktan sonra, e, o şekilde yaşıyorsunuz. sekiz yüz bin iki yüz lira arası. Yani şöyle diyeyim, bu fiyatlar K Y K hariç çok değişiyor. Ama ben size gelmeden önce bir ufak fikriniz olsun diye böyle bir şey yapmak istedim. Hani malum şimdiki ekonomik durumlardan da kaynaklı bugünkü verdiğiniz fiyatla yarınki tutmayabiliyor. E, genel olarak ama özel yurdun fiyatı beş altı kişilik odalarda sekiz yüz lira ile bin iki yüz lira arası. Tabii daha üstü de vardır yani. Şartlar iyi oldukça fiyatlar da tabii ki de artıyor. Bu şekilde özel yurt ve pansiyonlar. Ev veya apart tutabilirsiniz. Yani yine e, fiyatlar çok değişmekle birlikte apartlar da ya şu an en kötü bir artı bir, bir artı sıfır eşyalı bir apart bin beş yüz liradan başlıyor. Ya bu apart fiyatları da bin beş yüz T L ile dört bin lira arasında değişiyor. Ee, yine ev tutabilirsiniz tabii ki. Ya ev fiyatları da değişir. Ama yine o da bin beş yüz lirayla dört bin lira arasındadır. Böyle üç artı bir bir ev tutarsanız, ben beş yıl öyle kaldım mesela. Biz üç artı bir ev tuttuk dört arkadaş. O zamanlar bin lira veriyorduk toplam. iki yüz ellişer lira kira veriyorduk. Yani, yani bir şey değildi. Yani K Y K'dan ucuza geliyordu bazen bizim kaldığımız. Ama şu an tabii piyasa biraz değiştiği için de fiyatlar arttı. Öyle üç dört arkadaş üç artı bir ev tutabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Tek başınıza kalırsanız da işte bir artı bir, bir artı sıfır apartlar, eşyaları genelde bin beş yüz liradan başlayıp dört bin beş bin liraya kadar da gidebiliyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Paylaşımlı evler var.
Diyelim ki adamın apartmanı var, tamam mı? Burada dört tane dairesi var. Hepsi üç artı bir ya da iki artı bir. Her odaya ikişer tane yatak atıyorlar. Ondan sonra ortak mutfağı oluyor. İşte banyosu, tuvaleti. Normal bir ev düşün. Bu odalardaki yatakları kiraya veriyorlar. Bunlar da şöyle iki kişilik oda. Yani ben bir iki yere sordum. Fiyatlar aşağı yukarı aynı. iki üç yerden fiyat vereceğim size. iki artı bir ev. altı kişi kalıyor. Ee, her odada ikişer kişi kalıyor gibi düşünün. altı kişi ortak bir mutfağı kullanıyor. Bir banyo tuvaleti kullanıyor ve ekstradan bir de tuvaleti var. Böyle bir yer iki kişilik odanın fiyatı bir kişi için bin iki yüz elli, iki kişi için de iki bin beş yüz lira. Yani o evden bir odayı her şey dahil, elektrik, su, doğalgaz, internet her şey dahil iki bin beş yüz liraya tutabiliyorsunuz. Tek başınıza bir odada kalmak istiyorsanız da yine, e, herhalde küçük oda veriyorlar biraz da. Onun da fiyatı bin dört yüz elli T L'ymiş. Dediğim gibi fatura her şey dahil. Diğer hani başka bir yer daha var. E, faturalar falan dahil. Bu söylediğim yerlerde yemek yok. Mutfakta yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz. İki kişilik odalar iki bin dört yüz liraymış. Yani <clears throat> yanlış mı anladım bilmiyorum ama galiba kişi başı iki bin dört yüz lira. İki kişilik odaya kişi başı iki bin dört yüz lira. Yani bir odaya dört bin sekiz yüz lira falan veriyorsunuz. Bu şekildeydi videomuz. Hani Burdur'la ilgili gelmeden önce size üç beş bilgi verelim istedik. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.